Hazar topraklarından geçen ticaret kervanları yüklü oranda vergi bırakmaktaydı. Bu durum Hazar ekonomisinin güçlenmesine katkı sağlamıştır. Buna göre Hazarlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi konu ne? Ticaret kervanlarının yüklü oranda vergi bırakması. Şimdi buna göre bir, diğer Türk topluluklarıyla anlaşamadığına ulaşmayız. Özel mülkiyet gelişmiştir'e ulaşamayız. Ama ticaret yolları üzerinde kurulmuşlardır'a ulaşabiliriz. Ticaret kervanları zaten bunun delili oluyor. Bu yüzden cevap yalnız üç, C. Türgiş hükümdarı Bagatarka'nın metal olarak bastırdığı parada hem Çin hem de Arap etkisi görülür. Buna göre Türgişler için yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Burada hem Çin hem de Arap etkisinin olması onların farklı kültürlerden etkilendiğini gösterir. Yani birinci öncüle ulaşırız. Ekonomisinin hayvancılığa dayandığına bu bilgilerden ulaşamayız. Ticarette en çok gelişen Türk devletidir de diyemeyiz. Mesela Hazarlar da var onlar kadar gelişmiş. O yüzden bir en konusunu burada e, enle ifade edeceğimiz bir durum yok. Buradan yalnız bire ulaşabiliriz. Cevap A seçeneği. Uygurları Ötüken'den çıkaran Kırgızlar, Moğollara yenilerek bugünkü yaşadıkları coğrafyaya yerleşmişlerdir. Buna göre Kırgızlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi Uygurları Ötüken'den kim çıkarmış? Kırgızlar. Uygurlar da Türk, Kırgızlar da Türk. Moğollar değil. Şimdi bir başka Türk devletiyle mücadele ettiğine ulaşıyoruz Kırgızların. Ama Türk siyasi birliğini sağladıklarına ulaşamayız. Bütün Türk boylarını hakimiyet altına aldılar dememiş bakın. üç. Dış baskılarla karşı karşıya kaldıklarını da Moğollara yenilmesinden ulaşıyoruz. O yüzden bir ve üçe ulaşabiliyoruz. Cevap D seçeneği. Yukarıdaki Türk topluluklarından hangilerinin Hristiyanlığı benimsediği savunulabilir? Bulgarlar ve Macarlar Avrupa'da kurulmuşlardır ve Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Yani bir ve iki. Karluklarsa İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Dolayısıyla Hristiyanlıkla da alakası yok. Orta Asya'da kurulmuştur Karluklar. Burada cevap bir ve iki oluyor. D seçeneği. Tabi Hristiyanlığı kabul eden sadece Bulgarlar, Macarlar değil. Bakın yazıyorum. Mesela Avarlar Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk boyudur. Ondan sonra Peçenekler Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Ondan sonra Uzlar, yani Oğuzların Avrupa'ya göç eden boylarına Uzlar deniliyor. Avar, Peçenek, Uz, Bulgar, Macar bunlar Hristiyanlığı kabul eden Türk boylarıdır. Benden söylemesi. Burada cevap bir ve iki D.
Yukarıdaki Türk kavimlerinden hangilerinin hem Asya hem de Avrupa'da devlet kurduğu söylenebilir? Şimdi Hunlar Asya'da ve Avrupa'da devlet kurdular. Avarlar Asya'da ve Avrupa'da devlet kurdular. Hatta birinci Göktürk Devleti kurulurken Bumin Kağan Avarları yenerek devletini kurmuştu. Bu onların Asya'da devlet kurduğunun delilidir. Hunlar ve Avarlar. Türgişlerse sadece Asya'da devlet kurdu. O yüzden cevap bir ve iki D seçeneği. Avrupa'da devlet kuran Türk toplulukları ulusal kimliklerini kura, korurken bağımsızlıklarını yitirdikten sonra Türklük özelliklerini de yitirmişlerdir. Buna göre özelliklerinden hangileri Türklerin ulusal kimliklerini korumada etkili olmuştur? Türklerin ulusal kimliğini korumasında bağımsızlıklarını kaybetmelerinde bağımsızlıklarını yitirmeleri, yani egemenlik etkilidir. Egemense, hakim güçse egemen e, benliğini korumuş ama egemenliğini kaybetmişse benliğini de kaybetmiş. Dolayısıyla bu egemenliğe bağlı bir durum olmuş. Bu yüzden yalnız ikiye ulaşabiliyoruz. Zenginlik ya da dine bağlılıkla ilgili değil yukarıdaki bilgiler. Buradan yalnız ikiye ulaşılabilir. Cevap B. Aşağıdaki Türk boylarından hangisi Avrupa'nın askeri ve siyasal yapısında etkili olmamıştır? Avrupa'da etkili olmayan Türk boyu Kırgızlardır arkadaşlar. Orta Asya'da kurulmuştur Kırgız Devleti. Avrupa'ya hiç göç etmemişlerdir. Ama diğerleri Avarlar, Hunlar, Macarlar ve Uzları Avrupa'da görüyoruz. Hatta Uzlar Bizans ordusunda savaşan paralı asker de olmuşlar Peçeneklerle birlikte. Burada sorunun cevabı E seçeneği. Tarihte Türk birçok Türk kavmi İtil Irmağı'nı geçerek Doğu ve Orta Avrupa ile Balkanlara yerleşti. Bunların hepsi de Hristiyanlığı benimseyerek milli benliklerini kaybederek asimile oldular. Sadece Kama Bulgarları varlıklarını sürdürebilmiştir. Kama Bulgarları bugünkü Kazan Türklerinin atalarıdır. Kama Bulgarlarının varlığını koruyabilmesinin durumlarının hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir? Şimdi Kama Bulgarlarının varlığını korumalarında temel faktör Kazan'da bulunan bu Türkler Müslümandır arkadaşlar. İslamiyet'i benimsemeleridir bunun sebebi. Hristiyanlık Türk kültürüyle uyuşmadığı için benliklerini kaybetmelerine neden oluyordu. Nüfus yoğunluğu ya da sınırlarını genişletmeleri değil, bu durumun sebebi İslamiyet'tir. Bu yüzden cevap yalnız bir, cevap A seçeneği. Türklerin en kalabalık kolu Oğuzlardır. Bir, bu kol birçok Türk devleti kurmuştur. Buna göre devletlerinden hangilerinin Oğuzlar tarafından kurulduğu söylenemez.
Burada Kıpçaklar söylenemez. Çünkü Kıpçaklar başka bir Türk boyudur. Kıpçaklar Karadeniz'in kuzeyinde yaşamışlar. Oğuzlarsa Anadolu'ya gelmişler. Anadolu'da daha sonra Mezopotamya'da devletler kurmuşlardır. Bakın Osmanlı Devleti'ni Oğuzların Kayı boyu kurmuştur. Büyük Selçukluları Oğuzların Kınık boyu kurmuştur. Bunun dışında mesela Karakoyunlular ve Akkoyunlular da Oğuzlar tarafından kurulmuş Türk devletleridir. Ama Kıpçaklar değildir. Bu yüzden cevap yalnız bir A seçeneği. Yukarıdaki özelliklerden hangilerinin Karluklara ait olduğu söylenebilir? bir. Karahanlıların kurucu boylarından biridir. Evet, Karahanlıları şu boylar kurmuştu. Karluk, Yağma, Çiğil boyları diye anlatıyoruz. Hatırladınız mı arkadaşlar? Ve Çiğil. Bir de Tusi diye bir Türk boyundan da bahsediliyor. Sonra ikinci Göktürk Devleti'nin yıkılmasında etkili oldu. Evet, Karlukların böyle bir etkisi var. İkinci Göktürk Devleti'ni yıkan Karluk, Basmil, Uygur boylarıdır. Bakın ikinci Göktürk Devleti Boylar Federasyonu şeklindeydi. Bu federasyonun içerisindeki üç Türk boyu isyan etti kötü yönetime ve Uygurların etrafında birleşerek başka bir Türk devleti kurdular. Burada Karlukları görüyoruz ikinci Göktürk'ün yıkılmasında. Ve İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu da yine Karluklardır. Bu yüzden cevap bir, iki, üç E seçeneği. Yukarıda verilen bilgilerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir? bir. Orta Asya'da kurulan ikinci büyük Türk devletidir. Köktürkler olacak. Birincisi Hunlar, ikincisi Köktürklerdir. iki. Hiçbir zaman devlet kuramamış, boylar halinde yaşamışlardır. Peçenekler olacak arkadaşlar. üç. Ötüken bölgesinde kurulan son Türk devleti de Kırgızlardır. Ötüken bölgesinde Hunlar, Köktürkler, Uygurlar ve Kırgızlar kurulmuştur. Hatırlatayım. Burada bir. Köktürkler, iki. Peçenekler, üç. Kırgızlar, cevap D seçeneği. Fin-Ugor kavimlerinin Ugor koluna bağlı bir topluluk olan ve Balkanların Germen istilasına uğramasını engelleyen, zaman içinde Hristiyanlığı kabul eden topluluk hangisidir? Cevap Macarlar arkadaşlar. Macarların en önemli özelliği Orta Avrupa'ya yerleşip Batı Avrupa'daki Germenlerin Balkanlara inmesini engellemeleridir. Macarlarla ilgili bunu söylüyoruz. Cevap A seçeneği.